Selamun aleyküm. Hayırdır Kadir, beni niye çağırdın?
Kardeşim, zengin olacaksın.
Zengin mi olacağım? Nasıl olacağım peki kardeşim?
Yatırım uzmanı Mustafa Bey sayesinde.
Evet ama öyle herkesi zengin etmiyorum ben.
Peki nasıl oluyor bu olay? Neden beni zengin etmek istiyorsun?
Ben değil, Kadir Bey istiyor zengin olmanı.
Evet kanka, ben nasıl bir hafta içinde araba sahibi olduysam sen de olacaksın.
Ulan ben de diyorum bizim bu çulsuz Kadir nasıl o arabayı aldı? Lan bana da aldırsana bakayım, nasıl aldırıyorsun?
Evet Mustafa Bey, anlatın bakalım.
Tabii ki. Bak güzel kardeşim, mesela şöyle. Siz bana 500 kağıt veriyorsunuz, bir saat sonra 1000 kağıt olarak alıyorsunuz.
Nasıl yani? Ben şimdi sana 500 TL veriyorum. Bir saat sonra 1000 TL olarak geri alıyorum. Bırakın şaka yapmayı.
Ya güzel kardeşim, ne şakası? Kadir Bey böyle böyle yaparak araba sahibi oldu.
Evet kanka, niye inanmıyorsun?
Yani çok garip. Kim kimin parasını bir saat içerisinde iki kat yapıyor? İnşaatta çalışsan 500 TL amele parası alamazsın be.
Ya güzel kardeşim, bizim bir sistemimiz var. Parayı orada kullanıyoruz. Orada parayı kazanıyoruz. Onları da açıklayamam lütfen. Kadir arkadaş inanmıyorsa lütfen başkasını getir.
La oğlum niye inanmıyorsun? Allah Allah ya.
Tamam lan. Abi bak ben şimdi sana 1000 TL veriyorum hatta. Bir saat sonra para gelmesin, bak bakayım ben sizi ne yapıyorum. Al.
Eyvallah güzel kardeşim. Bir saat sonra görüşürüz, tamam mı?
Görüşürüz dayı, görüşürüz. Ulan ben anlamadım, bakalım bu ne iş?
Evet selamlar güzel kardeşim. Buyur 2000 lira.
Harbiden de burada 2000 lira para var. Nasıl oluyor ya?
Oğlum ben boş adam mıyım lan? Kardeşin seni zengin edecek.
Bak güzel kardeşim, bizim sistem çok farklı. Aslında biz bir koyuyoruz, 3 alıyoruz. Ama sana 2 veriyoruz.
Ha ben şimdi anladım. Sisteme 1000 lira koydunuz. 3000 lira kazandınız. 2000 lira bana, 1000 lira size kaldı. Çok iyi sistem.
Hah, aynen öyle. Devam etmek istiyor musun kazanmaya?
Tabii ki devam etmek istiyorum. Çok güzel bir sistem. Şimdi ben size 100, 200, bekle, 300, 400, 500, 600, 700, 800 dolar param var. İki katını bekliyorum ha.
Tabii hemşerim. Bir saat sonra görüşürüz, tamam mı? Selamünaleyküm. Buyur yeğenim, 1600 dolar.
<laughs> Harbiden de 1600 dolar, bu nasıl olur ya?
Bizim sistem böyle. Sen de kazanıyorsun, ben de kazanıyorum lan.
Lan Ali, 2 saatte para katlandı lan.
Adamsın lan, adamsın. Emmi burada 1600 dolar yani 42 bin lira para var. Bir de üstüne 3000 lira nakitim var. Al katla bunları.
Yani 45 bin lira. Büyük kazanacağız. Bir saat sonra bekle, geliyorum. Evet, selamünaleyküm gençler. Burada 90 bin lira param var.
<laughs> 90 bin lira. Ulan adamsınız be. Tamam, bu kadar yeterli.
La oğlum Kadir, beni böyle adamlarla niye muhatap ediyorsun lan? Daha başlamadan kaçıyorlar.
Ulan Mehmet, adam senin paranı 90 bin lira yaptı. Niye kaçıyor?
Ya ne bileyim, yeter bu kadar dedim ya. Hani artık sıkıntı olmasın.
Ulan sıkıntı olsaydı başta olurdum al.
Oğlum 90'ı ver, 180 yapayım lan.
Çok mantıklı ya. Bir dakika. Benim bir evim var babamdan kalma. Onu satsam 3 milyon yapar. Bana 6 milyon verir misin?
Üf, büyük kazanç var. Sat sat çabuk getir onu bana.
Ulan Mehmet, milyarder olacaksın lan.
Olurum değil mi lan? Lan bir dakika. Sen niye araba aldın ki? Bu arabayı sat, yine katla parayı.
Kanka bir hevesle aldım zaten satıyorum, ilana koydum.
Evet ben dedim ama beni dinlemedi. Çabuk sen evi sat da gel lan.
Tamam tamam. Gidin bir emlakçıyla konuşayım da biraz daha uyguna verim, hemen geleyim. Bu sefer sen gitmiyorsun, ben gidiyorum ha.
Ulan Saza, çabuk getir paracıkları lan.
Emmi ben ne olacağım?
Ulan Kadir, sorduğun soruya bak ya. Senin sayende çok para kazandım lan. Merak etme, seni güzel bir yere yerleştiririm ben.
Adamsın kral.
Selamun aleyküm. Para getirdim.
Aleykümselam. Hani lan para?
Nerede lan para?
Telefonda, hesapta. Yalnız abi 3 milyona satamadım ya. 2 milyon 700 bin liraya sattım acilen olduğu için.
Sıkıntı yok hemşerim. Biz o parayı katlarız. Rahat ol. At hesabıma.
Gönderdim parayı.
Evet, para geldi hemşerim.
Lan Ali, milyoner olacaksın oğlum.
Ulan şuraya bak. Bir ev sattım. Nasıl olsa para gelecek. İki tane ev alırım ya. Onlara satarım 4 yaparım. Satarım 6, 8, 10, 12, anam 20 tane dairem oldu değil mi?
Tabi lan tabi. Neyse ben gideyim şu parayı işleteyim. Hadi Kadir, sen de gel benimle.
Kadir niye geliyor? Demin gelmiyordu senle.
Evladım bu para yüklü para. Sistem de bana yardımcı olsun. Hadi Kadir.
Tabii kanka tabii.
Ulan Kadir, Allah senden razı olsun. Paramı ne güzel katlıyorsun. İyi ki sen benim arkadaşımsın lan.